Merhaba arkadaşlar, bugün ücretsiz iki tane efsanevi oyuncu nasıl alınır onu göstereceğim. İlk olarak sol taraftaki yazan yere giriyoruz. Burada sağ tarafta bulunan kişiye elimizdeki epik oyunculardan kırk tane verip kutu ile takas ediyoruz. Daha iyi göstermek amacıyla cevher ile kutuyu açacağım. Kutuyu açtıktan sonra üç seçenekten birini seçeceğiz. Ben başka videolar çekmek için seçtim. Daha iyi anlamanız için en başından nasıl yapılır göstereyim. Burada işimize yaramayan kırk tane epik oyuncuyu takas için gönderiyoruz. Kutuyu açmak için yüz cevher harcayabilirsiniz veya üç reklam izleyip dokuz saat bekledikten sonra hiçbir ücret ödemeden açabilirsiniz. Kutudan çıkardığım bazı efsanevi oyuncuları göstereyim.